Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 29 Temmuz 2024 DCT Trading Dış Ticaret AŞ'nin resmi olarak sonuçları açıklandı. Biliyorsunuz ki Cuma günü arkadaşlar dağıtılan miktarlarda 1402 lot alan bir hatta birkaç tane arkadaşımız vardı. Gördüğümüz kadarıyla 19 milyon lira, pardon 19 bin liralık hisse aldı arkadaşlar. Tabi bunun resmi sonuçlar değildi. Burada tabii ki aldılar ama şimdi 25-26 Temmuz 2024 tarihinde talep toplanan DCT Trading Dış Ticaret AŞ paylarının halka arzında arkadaşlar 1 TL nominal değerli fiyatı 14 olarak belirlenmiş diye yazmış buraya. Borsa İstanbul tarafından paylaşılan verilere göre nominal halka arz büyüklüğü 525 milyon TL'nin 2.41 katına denk gelen arkadaşlar bir talep gelmiş. Onu söyleyelim. Şimdi halka arz sonucunda sermaye arttırma ortak satış yolu satışa sunan 37,5 milyon TL nominal değerli payların satışı gerçekleşmiştir. Şimdi buradan gördüğümüz kadarıyla ne gözüküyor? Toplam yurt içi yatırımcı arkadaşlar 400 bin gerçek yatırımcı var. 400 bin 126, kurumsalda 29. Yurt dışında da arkadaşlar 1126 kişi gerçek yatırımcı arkadaşlar. 3 kişi de tüzel yatırım, yani toplam 401.284 kişi başvurmuş gözüküyor ki son zamanların en düşüğü diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bayağı bir düşük yani şu aşamada eğer bu hisseye de tavan tavan gelmezse birkaç tane arkadaşlar bilin ki artık bundan sonra yavaş yavaş düşüşler başlayacaktır gözüküyor. Halka arzla ilgi oldukça sıfırlanacaktır. Mecbur yukarıya doğru bir hisse itelecekler ama o hisse bu hisse mi ileriki günler hep beraber göreceğiz. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah alanlar bol bol kazanır, tavan tavan yaparlar. 1402 alanda arkadaşlar ya bir şey umdu ya da bir şey bulacak. Hangisini bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın.